Genişleme, yol genişlemesi yapılmış başkanım. Ambardan Cazip Süren'in evine kadar o arada bir betonlama olması lazım. Fakat yani 5-10 senedir yapılmıyor orası yani.
Merkez Mahalle'de ilk etapta bu sene 150 metrelik yol betonlama planımız var. Muhtarın bize verdiği öncelikler arasında.
O aradır o zaman yani.
Şeyden sonra yani kahveciler bölgesinden çıktıktan sonra o bölgeye gideceğiz. Şentepe ve Merkez Mahalle'ye doğru yöneleceğiz. Geldiğimizde de bize sonuçta muhtar ve azaları burası birinci önceliğimiz, şurası ikinci önceliğimiz, üçüncü önceliğimiz diye hedef gösterdikleri yeri o hedefler doğrultusunda betonlayacağız. Tabii aynı yer midir bilemiyorum. Onu muhtarla siz takip edin.
Şimdi Alim yeriyle işte Cazip Süren'in evinin o arada başka yer zaten yok yani. Bir o ara kaldı.
Ya ben burada merkez mahalle olarak 150 metre programımızda var.
Tamam.
Oranın metresi ne kadardır, ne kadar uzunluktadır, başka bir yer eklendi mi eklenmedi mi bilemem. Muhtarla bir takip edin.